Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyun şu şekilde. Yiyecek yiyecekle olan bir şey bu. Bunlardan bir sürü şey alıyorsun işte. İçecek, yiyecek, güzelinden, çirkininden. Sonra bunların hepsini bir kağıda yazıyorsun ve katlıyorsun. Sonra oradan sırayla seçiyoruz. İkimizin de ayrı bir kabı olacak eşit boyda. İçine sırayla kağıttan çıkanları koyacağız. O zaman anladığınızı umuyorum ve başlıyoruz. Şurada gördüğünüz, burada gördüğünüz benim kabım. Buradaki kap da benim. O zaman şimdi başlıyoruz. İlk ben başlayayım. Peki şurada kap olacaktı. Ben gidip alıp geleyim. Burada. İşte aldım. Muz. Ya üf ya. Tabii arkadaşlar bu kağıtları geri kullanmıyoruz. Şimdi muzumu alayım. Muzdan bir dilim kesiyoruz arkadaşlar. İşte kestik. Şimdi bunu kabıma koyacağım. Koydum. Sıra bende. Bir tane kağıt alayım. Ve şeker. Ya öf ya. Şimdi bu şekerlerin istediğim kadarını koyacağım. Hepsini koydum. Ya öf ya, en baştan en iyisi geldi ya. En iyisi de denilemez. Daha meyve suyu var, cips var. Neyse şu kağıdı kenara koyalım. Evet. Sıra sende. Bismillah. Aha bunu aldım ben. Bakalım. Kalpli kurabiye. Ya muzlu o gider mi ya? <laughs> Neyse alalım. Koyamıyorum. Evet. Ah, evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonrasında koyabildim. Tabii göstermedim. Her neyse. Hadi devam edelim. Tamam.
Çilek. Ya öf ya. Kesin çilekle o şekerler karışırsa çok güzel bir şey olur. O zaman bunu yana alalım. Ve çileğimizi koyalım. Evet, çileğimizi buradan alalım. Ve içine koyalım. Tabii ki de hepsini koyacağım. Sıra bende. Umarım güzel bir şey gelir Allah'ım. Hadi bakalım, aldık. Aa, ben eski şeyimi almayı unutmuşum. Bunu da kenara koydum. Şimdi bakalım neymiş bu. Meyve suyu. Ya. Üf, kesin bunların hepsi birleşirse çirkin bir şey olur. Neyse, koyalım meyve suyumuzu. İğrenç gözüküyor. Neyse. Arkadaşlar, bu koyduğumuz şeyleri tabii ki de bazıları katı olduğu için veya sert olduğu için mutfak robotundan geçireceğiz. Evet, şuna bakalım. Ne? Ne çıktı, ne çıktı? Güzel bir şey mi çıktı? Ne çıktı? Köpek maması çıktı. Yuh, iğrenç yapacak kesin tadını. Aslında bu benim için iyi, senin için kötü bir şey. <laughs> Yarışmayı ben kazanacağım. Aslında biz yarışma yapıyoruz ama bunu oyun olarak da yapabilirsiniz tabii ki. Ve size oyun oynuyoruz <laughs> dedim. Yani oyun oynuyoruz demiştim önceden. Şimdi ise yarışma yapıyoruz diyorum. Müküm. Şimdi köpek mamasını koyayım. İf ya. Koydum. Sıra bende. Aldım. Peynir. Ya. Evet. Şimdi bunu koyacağım. Sığmıyor. Gir. Gir. Arkadaşlar, videoyu durdurdum ve eninde sonunda içine soktum. Her neyse, ben de çektim. Bakalım. Marul. Acaba güzel olur mu? Neyse. Evet.
Kaydım. Son bir kart kaldı, o da benim. Gazoz. Bunu çekelim. Şimdi o çekeyim dedim. Tekrar yanıma attı. Neyse. Şimdi gazozu koyayım. Kesin çok iğrenç bir şey olacak. Arkadaşlar kullandığımız yiyecek ve içecekleri kaldırdık ekrandan. Çünkü onların yüzüne biz gözükmüyorduk veya kabımız falan. Gazozumuz da burada. Kapağını da açalım. İyi, açtık. Koydum. Şimdi arkadaşlar bunları mutfak robotundan geçirip geliyoruz. Yaptık. Yani bunları mutfak robotundan geçirdik. Acaba ikimizinki de çirkin mi olacak? Birimizinki güzel, birimizinki çirkin mi olacak? Yok bilmem nasıl olur. İkimizinki de güzel olabilir. Ne bileyim, her şey <laughs> olabilir yani. Hadi şimdi içelim. Asena nereye? Daha video bitmedi. Çok çirkin bir tadı var. Aslında bu idare eder yani. O kadar da kötü değil. O neden böyle yaptı? Bence o kadar da kötü olamaz. Bir onunkine de bakayım.